Selam, ben Zeynep, hoş geldin. Bugün hayatımın en önemli olayını anlatmak için kameranın karşısına geçtim. Başlıktan da gördüğün gibi nasıl zayıfladım birazcık ondan bahsedeceğim. Ama kesinlikle çok fazla uzatmayacağım. Çok kısa bir şekilde anlatacağım ve bitireceğim. Ben iri bir çocuktum. Yani genetik bir durum bu. Baba tarafım iri ve ben de onlara çektiğim için iriydim yani. İri ve kiloluydum. Ama çocukken tabii ki bu iri ve kilolu halim beni çok fazla rahatsız etmiyordu. Çok fazla dikkatimi çekmiyordu açıkçası. Yani bu benim için bir problem değildi. Aynı şekilde arkadaşlarım için de bir problem değildi. Ama annem için çok büyük bir problemdi. Çünkü annem benim o halimi gördükçe inanılmaz üzülüyordu. Yani elinden ne geldiyse yapmaya çalıştı benim için. İşte benimle sürekli motive edici konuşmalar yapıyordu. Kilo vermem için konuşuyordu. İşte Zeynep'ciğim diyetisyene mi gitsek? Zeynep'ciğim abur cuburu kessek mi? Zeynep'ciğim birazcık işte dikkat mi etsek tarzında konuşmalar yapıyordu ve annem benimle bu şekilde konuşunca inanılmaz öfkeleniyordum ve sinirleniyordum. Çünkü yemek yemek benim bu hayattaki en sevdiğim şeydi. Ve o benim en sevdiğim şeyi elimden almaya çalışıyormuş gibi hissediyordum. Ve kilom da benim için bir problem olmadığı için anneme sürekli bu konu hakkında böyle çıkışıyordum. Öfkeleniyordum ve bağırıyordum. Tabii ki o da ben ona o şekilde çıkışınca bir yere kadar bana yardımcı olmaya çalışıyor. Bir yerden sonra ben ona izin vermediğim için geri gidiyordu. Doğal olarak. Çünkü ben onun önüne setler çekmiştim. Asla izin vermiyordum. Tabii ki yaş ilerleyince artık işte birazcık böyle ergenliğe girmeye başlayınca da ben artık bazı şeylerin farkına vardım. Kilolu olduğumu fark ettim. İşte aynada kendimi beğenmemeye başladım. Bu da böyle ergenliğe ilk girdiğim zamanlar 8. sınıf yani orta son ve lise 1. sınıfta gerçekleşti. Ben aynaya kesinlikle bakamıyorum. Kendimden nefret ediyorum. Vücudumu hiç beğenmiyorum. Giydiğim hiçbir şeyi yakıştırmıyorum. Yani inanılmaz büyük bir bunalıma girmiştim ve çok büyük bir özgüven kaybı yaşadım o dönemlerde yani. Ve gerçekten dediğim gibi kendimden nefret etmeye başladım. Kendimi hiç sevmiyordum. Vücudumu hiç sevmiyordum. İşte yanaklarımdan dolayı, işte gıdığımdan dolayı suratımı hiç sevmiyordum. Ve kendimi hiçbir şekilde beğenmiyordum ve sevmiyordum. Bunun sonucunda da artık bununla baş edemediğim zaman yani en sonunda dayanamayıp böyle aynanın karşısında kendime çok uzun bir konuşma yaptığımı hatırlıyorum. Ve bu konuşma sonucunda da kilo vermeye karar verdim. Diyet yapmaya ve artık istediğim vücuda sahip olmaya karar verdim. Çünkü aynaya baktığımda hayal ettiğim vücut, gördüğüm vücut kesinlikle değildi. İstediğim vücut da o değildi. Ve bunun için çabalamak zorundaydım. Bir şeyler yapmak zorundaydım. Yoksa cidden artık kendimi kaybetme evresine gelmiştim. Dediğim gibi kilo verme serüvenim o şekilde başlamış oldu. Ama bu bence tamam, çevrenizdeki insanların etkisi işte sizi çok destekliyor olabilir, motive ediyor olabilir ama ilk önce kendiniz kendinize inanmanız gerekiyor. Kendiniz gerçekten içten bir şekilde istemeniz gerekiyor.
Çünkü ben ne kadar işte Türkiye'nin en iyi diyetisyenlerine de gitsem, annem bana inanılmaz motive edici konuşmalar da yapsa ya da babam eve abur cubur almayı kesse de ben istemediğim sürece hiçbir şekilde bunlar benim kilo vermeme yardımcı olamaz. Kilo vermeyi ilk önce kendim istemem gerekiyor. Kendim kendim için istemem gerekiyor. Bu çok önemli bir detay bence. Çünkü benim kilo verme isteğim bu şekilde başladı. Kendimi beğenmediğim için ve artık kendime bakamadığım için kilo vermek istedim. Diyetimin ilk haftaları ben inanılmaz motiveydim. Her şey çok güzel gidiyordu. İşte inanılmaz hırslıyım. Müthiş bir motivasyonum var yani. Önüme böyle yemek uzatılıyor ve ben asla yemiyorum. Oralı bile olmuyorum. Çok güzel böyle çok istikrarlı bir şekilde gidiyordum. Ama bu kesinlikle doğru bir şey miydi? Değildi. Çünkü ben yemek yemiyordum. Gözüm o kadar dönmüştü ki ben hiçbir şey yemiyordum. İşte kuş kadar yiyorsam yiyordum ya da yani hırsım benim birazcık gözümü döndürdü ve kendimi inanılmaz aç bıraktım. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Tamam, diyette şimdi su içmek çok önemli. Günde 3 litre su içiyordum ben normalde, hala içiyorum. Ama bir dönem böyle gözümün inanılmaz karardığı bir gün böyle okulda ben şu yarım litrelik şişelerden 8 tane içtiğimi hatırlıyorum. Ve 8 tane demek 4 litre demek. Günlük 3 litre içmem gerekirken 4 litre sadece okulda içmiş olmuştum. Ve eve gidince de içtiğim sulardan bahsetmiyorum yani. O gün ben zehirlenmediysem hiçbir şekilde bir daha zehirlenmem bence. Ya böyle inanılmaz dediğim gibi gözümün döndüğü oluyordu. Kendime bu zarar vermeye başladı artık. Çünkü bunun önüne geçemiyordum hiçbir şekilde. Artık işte böyle baygın baygın dolaşmaya başladım. Gözlerim kararıyor. Okulda derslerime yansıyor bu. Okulda da hiçbir şekilde ben yemek yemiyordum bu arada. Sadece su içiyordum, işte 3 litre su içmeye çalışıyordum günlük. Okulda da 1,5 litresini falan içiyordum. Ya her gün öyle 4 litre su içmiyordum okulda. O bir gün özel yani, rezil bir durumdu bu arada gerçekten. İşte dediğim gibi böyle hiçbir şey yemiyordum okulda. Sonra artık bu bana zarar vermeye başladığı için böyle kendi kendime oturdum, düşündüm, dedim bir şeyler yapmam gerekiyor. Çünkü aç kalıyorum. Bu belki de benim kilo vermememe sebep olacak. Aç kaldığım için, metabolizmam çalışmadığı için bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu arada ben diyetisyensiz kilo verdim. Diyetisyene gitmedim. Diyetisyensiz ve sporsuz onlardan da birazcık bahsedeceğim. Diyetisyensiz kilo verdim ama ben sürekli bu diyet son 4 yıldır yani diyete başladığımdan beri, işte diyet yapmaya, kilo vermek istemeye başladığımdan beri diyeyim. Sürekli bir araştırma içindeyim. İşte sürekli bu kilo verme olayları, işte diyet olayları, hangi yemek kaç kalori, ne kadar yememiz gerekiyor, hangi besinleri almamız gerekiyor gibi sürekli araştırmalar içindeydim ve kendimi bu konuda bayağı geliştirdim. Açıkçası evet, bu konuda hiç mütevazi olamayacağım çünkü çok fazla araştırıyordum. Bütün hayatım bu olmuştu. Spor konusuna da gelirsem hemen birazcık ondan da bahsedeyim, sonra devam edeceğim. Sporsuz kilo verdim. Hayatımdaki tek spor aktivitesi benim beden eğitimi dersiydi. O da haftada 2 saatti.
Ve beden eğitimi dersinde yani bir saat hoca zoruyla koşuyorsak bir saatte oturup bankta arkadaşlarımla dedikodu yapıyordum. Tabii ki bana işte spor mu işte dedikodu mu derseniz diye arkadaşlarımla oturup dedikodu yapmayı tercih ediyordum maalesef ki. Evet. Bu hiç doğru bir şey değil biliyorum ama ya spor benim hayatımın hiçbir yerinde yoktu. Özellikle bu şey evresinde. Kilo verme evremde. Haftada belki bir kere yürüyordum ya da işte ayda bir iki kere falan belki yürüyüş yapıyordum böyle gaza gelip. Onun dışında hiçbir şekilde spor yoktu. Böyle ha bir de ara ara şeylerim vardı benim böyle. Evde böyle müzik açıp tamam kardiyo yapıyorum falan, süper. Sonra mekik şınav falan çekmeye başladım. Onun sonucunu alamadığım için sinirlenip böyle bırakıyordum. Asla bir daha yapmayacağım, bu ne ya? İşte yalan bunlar falan diye böyle triplere giriyordum hatta yani. O kadar hırslanıyordum ki sporu küstüğüm de oluyordu işte, işin garibi bu şekilde. Sonra işte dedim bu sporsuz yaşamama 5-6 ay sürdü. Çok fazla sürmedi. Hiç spor yapmadım. Ondan sonra ben dans ediyorum. Profesyonel olarak da dans etmeye başladım yıllar sonra, yani 2 yıl sonra, diyetime başladıktan 2 yıl sonra. Ama ilk zamanlarda da evde kendi kendime dans ediyordum. İşte böyle istediğim herhangi bir müzik, roman havası oluyordu, işte halay oluyordu ya da işte böyle hip hop oluyordu. İstediğim herhangi bir şarkı açıp o an modum neyse onu açıp böyle saatlerce dans ediyordum. Ve bu işte kardiyo etkisi yaratıyordu bende ve evet, yağ yakmama bence sebep olmuştur bu da. Düzenli beslenme dönemime geçeyim artık. Çok uzattım bak. Uzatmayacağım dedim, yine uzattım. Düzenli beslenme dönemimde de işte artık sabah kahvaltım belliydi, öğle yemeğim belliydi ve akşam yemeğim belliydi. Bunların hepsini de belli saat aralıklarında yapıyordum. İşte akşam 6'dan sonra hiçbir şey yememeye başladım. Dediğim gibi günde 3 litre su içiyordum ve işte sabahları okula erken gittiğim için 7-8'de başlıyordu benim dersim. 7'de kalkıyordum işte. 7-7.30 gibi yemeğimi, sabah kahvaltımı yapıyordum. İşte günlük normal diyette yenen şeyleri ben burada söylememe, anlatmama gerek yok. Çünkü hepimiz az çok bence biliyoruz neler yendiğini. Ben sadece kendi damak tadıma uygun olanları yiyordum. İşte haşlanmış yumurta yiyordum. Normal beyaz peynir yiyemediğim için krem peynir yiyordum. Krem peynir diyette çok sağlıklı değil çünkü yağlı. Ama ben beyaz peynir yiyemediğim için mecburen krem peynir yiyordum ama çok fazla yemiyordum tabii ki işte. Zeytin, domates vesaire vesaire o tarz şeylerle besleniyordum. Öğle yemeği de sebze yiyorsam yoğurt yiyordum. Akşam sebzesi işte öğlen protein, öğlen sebzesi akşam protein tarzında. Proteinle genelde salata yiyordum. Sebzeyle de yoğurt yiyordum. Bu şekilde böyle belli bir dönem gittim. Ve ben 65 kiloya kadar düştüm bir yıl içinde.
Bu arada neden bu kadar zor geç olmuş işte zor kilo vermesi falan tarzında yorumlar alabilirim. Şöyle anlatayım. Ben kendimi hiçbir zaman böyle sıkmadım. O ilk dönemler haricinden bahsediyorum. İlk bir ayım, bir iki ayım haricinde. Kendimi hiçbir zaman sıkmadım. Canım ne istiyorsa onu o anda yedim. Böyle kendime küçük küçük ödüller de verdim kilo verdikçe. Çünkü bunlar beni motive ediyordu. Moral motivasyonumu artırıyordu ve ben dediğim gibi gerçekten yemek yemeyi seviyorum. Yemek yapmayı da çok seviyorum. Ve bu kadar sevdiğim bir şeyi de elimden komple koparamazdım açıkçası. İşte ara ara birazcık kendime böyle ödüller vererek, istediğim canımın çektiği şeyi yiyerek de motive olabiliyordum. Yani bunu bence garipsememeniz gerekiyor. Bence bunu herkesin yapması gerekiyor. Çünkü çok dünyaca ünlü mankenler bile böyle yapıyor. Cheat day diye bir şey var yani. Bir de sporcular bile kendilerine haftada bir ya da iki haftada bir ödül günü veriyorlar. İstedikleri şeyleri yiyorlar. Bu şekilde işte benim kilo vermem dediğim gibi devam etti. Ben 65 kiloya kadar düştüm bir yıl içinde. Ondan sonra benim kilo alıp kilo verme dönemlerim başladı. Yani mesela diyeti tamamen bırakmadım ama dediğim gibi daha düzenli böyle sistematik bir şekilde beslenmeye başladım. Daha yararlı şeyler yiyordum ama dediğim gibi işte böyle zararlı şeyleri bir tık daha fazlalaştırdım. Benim ara ara böyle sınav dönemlerinde özellikle kilo aldığım oluyordu. Sonra işte kilo verme dönemlerim oluyordu. Kilo aldığım için işte bunu stres yapıp kendime hemen kilo vermeye dönüyordum. Bu şekilde bu şekilde ben bir iki yılda gittim. Sonra en sonunda artık bu senenin başında, 2019'un başında üniversiteye başladım. Üniversiteye başlarken de 65, yine 65 değildim ya, 67 kilo ya da 65 kilo falandım, işte o aralardaydım. Şehir dışında okuyorum ben, gurbetteyim yani. Ve KYK yurdunda kalıyorum. KYK yurdunda kaldığım için de işte yemekler bazen istediğimiz gibi olmuyor, damak tadıma uymuyor. Bir de anne evinde değilim. Yani KYK yurdunda da şöyle bir şey var. Sabah kahvaltıyı kaçırırsan bir daha kahvaltı yapamıyorsun. O şeyden yiyecek alamıyorsun. Yani kendi cebinden para vermek zorundasın. Akşam yemeğini kaçırsan da yine kendi cebinden para vermek zorundasın. Böyle bir düzen var. İşte bunu da sabah kahvaltıları kaçırdığım oluyordu mesela. Bu şekilde bu şekilde artık öğrencilikten mi ya da uzaktayım diye mi bilmiyorum. Yemek yiyemez duruma geldim. Kahvaltıları kaçıra kaçıra kilo verdim yani istediğim kiloya da üniversite sayesinde ulaştım diyebilirim. 60 kilo oldum. Bu şu anda yine işte böyle bir iki kilo oynuyor ara ara. Kilo aldığım oluyor, kilo verdiğim oluyor dönem dönem. Bu çok normal, hepimizde olan şeyler bunlar. İştahımız bazen oluyor, bazen olmuyor. O yüzden böyle şeyleri bence sıkıntı yapmayın dediğim gibi. Ve Benim yaptığım hataları bence kimse yapmasın. Sporlu bir şekilde zayıflamaya çalışın. Spor yapın. Diyetin bir yerinde kesinlikle spor olsun bence hayatınızda. Yani herkes spor salonuna yazılmak zorunda değil tabii ki ama bir şekilde işte evde dediğim gibi benim gibi zıplayıp hoplayıp dans bile edebilirsiniz. Bu bile yararlı olacaktır eminim. Bu kan hakkında bu kadar konuşacağım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğendiyseniz de likelamayı unutmayın.